Amerika Birleşik Devletleri'nin Georgia eyaletinde gerçekleştirilen bir paraşüt atlayışı trajediyle sonuçlandı. kırk sekiz yaşındaki deneyimli paraşütçü Jasmine Black, havada başka bir paraşütçünün paraşütüyle çarpıştıktan sonra yere çakılarak hayatını kaybetti. Kaza, Georgia'nın Thomaston Upson County Havalimanı'na yakın bir bölgesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Jasmine Black'in paraşütü, atlayışın düşük irtifa safhasında başka bir paraşütçünün açılmış paraşütüyle çarpıştı. Yaşanan çarpışmanın ardından Black'in ana paraşütünü serbest bırakıp yedek paraşütünü devreye sokmaya çalıştığı ancak yere çok yakın olması nedeniyle yedek paraşütün tam olarak açılmadan sert bir şekilde zemine çakıldığı belirtildi. Olay, havalimanındaki uçak park alanı yakınında meydana gelirken Black'in çarpma anında yaşamını yitirdiği belirlendi. yüz altmıştan fazla atlayış tecrübesine sahip olan Jasmine Black'in bölgedeki paraşütçü camiasında tanınan bir isim olduğu öğrenildi. Kazanın ardından Federal Havacılık İdaresi ve yerel yetkililer tarafından soruşturma başlatıldı. Yetkililer, kazanın nedenini tam olarak belirlemek için kamera kayıtları ve görgü tanıklarının ifadeleri doğrultusunda incelemelerin sürdüğünü açıkladı.